15. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin telbiyesine bağlı kalmak en efdalidir. Telbiyede bir takım fazladan sözlerin söylenmesi de caizdir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem lebbeyk zal me'ariç, lebbeyk zal fevadıl anlamı kendisine yükselme yollarına sahip olan Rabbim buyur, türlü faziletlerin sahibi emret şeklinde eklemelerde bulunanların bu uygulamasını ikrar etmiştir. İbn Ömer radıyallahu anhuma telbiyede fazla olarak lebbeyk ve sadeyk ve hayru bi yedeyk ve rakba'u ileyk vel amel. Buyur Allah'ım, ben senin sayende mutluluğa erişirim. Hayır senin elindedir. Rağbet ve ameller ancak sanadır. Muttefekun aleyh. Sahih Ebu Davud derdi. 16. Telbiye getiren kişinin sesini yükseltmesi emredilir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Cebrail bana geldi, ashabıma ve beraberimde bulunanlara telbiye getirirken seslerini yükseltmelerini emretmemi söyledi. En efdal hac, telbiyede sesin yükseltildiği ve kurbanlık hayvanın kanının akıtıldığı haçtır. Bu sebeple ashab-ı kiram telbiye getirirken seslerini yükseltirlerdi. Ebu Hazim şöyle der: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ashabı ihrama girdikleri zaman Rahva'ya varmadan sesleri kesilirdi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Sanki Musa aleyhisselamın Yüce Allah'a sesli sesli telbiye getirerek tepeden aşağı indiğini görüyor gibiyim. Müslim. 17. Geçen hadislerdeki ifadenin umumiyetinden dolayı telbiye konusunda kadınlar da erkeklerle aynıdır. Fitne endişesi bulunmadığı sürece seslerini yükseltebilirler. Çünkü Ayşe radıyallahu anha erkeklerin dahi duyabileceği kadar sesini yükseltirdi.
Ebu Atiye şöyle der. Ayşe radıyallahu anhayı ben Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin telbiyesinin nasıl olduğunu biliyorum derken duydum. Daha sonra lebbeyk Allahümme lebbeyk diyerek telbiye getirdiğini işittim. Buhari, Tayalisi, Ahmet. Kasım bin Muhammed şöyle der. Mina'dan dönüş gecesi Muaviye'ye çıktı ve bir telbiye sesi duydu. Bu kim diye sorulduğunda müminlerin annesi Ayşe radıyallahu anha Tenim'den Umre'ye niyet etmiş denildi. Ayşe radıyallahu anhaya anlatıldığında bana sorsaydı söylerdim demiştir. 18. Haccın şiarlarındandır. Olması sebebiyle telbiye getirmeyi bırakmaz. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Her telbiye getirilenle birlikte sağında solunda bulunan taşlar, ağaçlar da telbiye getirir. Hatta yeryüzü bile sağından ve solundan telbiyeye katılır. Özellikle de iniş çıkışlarda telbiye getirmeye dikkat edilmelidir. Çünkü birkaç satır yukarıda zikrettiğimiz gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sanki Musa aleyhisselamın Yüce Allah'a sesli sesli telbiye getirerek tepeden aşağı indiğini görüyor gibiyim buyurmaktadır. Bir diğer hadiste de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Sanki ben onu vadiye indiği sırada telbiye getirirken görüyorum. Buhari. 19. Hacı adayı telbiye ile tehlili karışık olarak söyleyebilir. İbn Mesud radıyallahu anh şöyle demektedir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile beraber yola çıktım. Akabe cemresini atana kadar telbiye getirmeyi bırakmadı. Fakat telbiye ile tehlili karışık olarak söylüyordu. 20. Mekke sınırlarına ulaşıp da Mekke evlerini gördüğünde telbiye getirmeyi bırakır. Buhari, Beyhaki. Burada telbiyenin kesilmesindeki amaç, telbiyeden başka yapabildiği şeylerle meşgul olmaktır.
Mekke'ye girerken gusletmek. 21. Mekke'ye girmeden önce gusletmesi mümkün olan kimse gusletmelidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi örnek alarak Mekke'ye gündüz girmelidir. Buhari, Sahih Ebu Davud. 22. Bugün Babul Mualla, Mualla kapısının bulunduğu yüksek taraftan giriş yapmalıdır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de kabristana bakan tepe olan Keda Tepesi adındaki yüksek tepenin bulunduğu yerden giriş yapmıştır. Buhari, Sahih Ebu Davud. Mescid-i Haram'da Şeybe oğulları kapısından girmiştir. Bu kapı Hacer-i Esved'e en yakın olan kapıdır. 23. Hacı adayı Mekke'ye istediği herhangi bir yoldan da girebilir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Mekke'nin her tarafı yol ve kurban kesim yeridir. Bir diğer rivayette de Mekke tamamen yoldur. Buradan girilip buradan çıkılabilir. 24. Mescid-i Haram'a sağ ayağınla girmeyi ve <clears throat> Allahümme salli ala Muhammed ve sellim. Allahümme ftahli ebvabe rahmetik. Allah'ım Muhammed'e salat ve selam eyle. Allah'ım rahmet kapılarını bana aç. Ya da E'udhu billahil azim ve bi vechihil kerim ve sultanihil kadim mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan azim olan Allah'a, kerim olan veçhine ve ezeli olan gücüne sığınırım demeyi unutma. 25. İbni Abbas'tan sabit olduğu gibi Kabe'yi gördüğünde dilerse ellerini kaldırabilir. 26. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada yapılacak özel bir dua sabit olmamıştır. Hac yapan kimse istediği şekilde kolayına geldiği gibi dua edebilir. Ömer radıyallahu anh'ın bizzat kendisinden sabit olmuş şu duayı yapması güzel olur. Allahümme entesselam ve minkesselam fehayyina Rabbena bisselam.
Allah'ım sen selamsın, selamın kaynağısın. Ya Rabbi bizi de selamından nasipdar eyle. Kudüm, varış tavafı. 27. Daha sonra hemen Hacer-i Esved'e yönelip tekbir getirir. Tekbirden önce besmele çekmesi İbn Ömer radıyallahu anhuma'dan mevkuf ve sahih olarak rivayet edilmiştir. Merfu olduğunu ifade edenler yanılgıya düşmüşlerdir. 28. Hacer-i Esved'i eliyle selamlar, öper ve üzerine secde eder. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, Ömer ve İbn Abbas radıyallahu anhum bu şekilde yapmışlardır. İlim ehli bir zat El-Menasik ve Ziyadat üzerinde yaptığı açıklamalarda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den böyle bir uygulama nakledilmiş değildir. Bu bir vehimdir demiştir. Biz El-İrva 1112'de bu konunun sıhhatine dair tahkikte bulunduk. Allah bu eserimizin basılmasını nasip etti. Sonsuz hamd ve övgüler ona aittir. 29. Hacer-i Esved'i öpmek mümkün değilse eliyle istilam ettikten sonra elini öper. Eliyle selamlamak da mümkün değilse sadece eliyle işaret eder. Her bir turda aynı şekilde yapar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisinden dolayı Hacer-i Esved'e ulaşmak için izdihama yol açmaktan sakınır. Ömer, sen güçlü bir adamsın. Zayıf olanlara sıkıntı verme. Hacer-i Esved'i selamlamak istediğinde selamlamak mümkünse selamla. Yoksa sadece ona doğru yönelip tekbir getir. 33. Hacer-i Esved'in selamlanmasında büyük bir fazilet bulunmaktadır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah kıyamet gününde Hacer-i Esved'i diriltecek. Gören iki gözü, konuşan bir dili olacak ve kendisini selamlayan hakkında haklı tanıklıkta bulunacak. Tirmizi, İbn Huzeyme, İbn Hibban, Hakim ve Zehebi tarafından sahih olduğu bildirilmiş, bir önceki dipnotta belirtilen kaynakta tahricine işaret edilmiştir.
Hacer-i Esved'i ve Rukn-i Yemani'ye dokunmak hataları döküp götürür. Tirmizi bu rivayetin hasen olduğunu, İbn Hibban, Hakim ve Zehebi de sahih olduğunu bildirmektedirler. Hacer-i Esved cennettendir. Kardan daha da beyaz bir renge sahipti. Şirk ehlinin hataları onu kararttı. Tirmizi ve İbn Huzeyme sahih olduğunu belirtmişlerdir. 34. Daha sonra Kabe'yi soluna alarak tavafa başlar. Hicr'in dış tarafından 7 şavt yani 7 tur döner. Hacer-i Esved'den başlayarak tekrar aynı noktaya gelene dek yapılan bir tura da şavt denir. Şavtların hepsinde ittiba yapar. Yani ihramın belden yukarısına aldığı parçasının sağ ucunu sağ koltuğunun altına alır ve sol omzuna atar. Sağ omuzu açıkta, sol omuz kapalı kalır. Bu uygulamanın tavafın öncesinde ve sonrasında yapılması bidattir. Tavafın ilk 3 şavtında remil yapılır. Yani hızlı adımlarla süratlice yürünür. Geri kalan şavtlarda ise normal adımlarla yürünür. 35. Her turda Rukn-i Yemani'yi de öpmeden sadece eliyle selamlar. Eğer selamlayamazsa eliyle işaret etmesi meşru kılınmamıştır. Rukun ile Hacer arasında Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbimiz dünyada bize güzellik ver, ahirette de güzellikler ver. Cehennem azabından bizi koru der. 37. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ittiba ederek Şam rukunleri olan diğer iki rüknü selamlamaz. Şeyhül İslam İbn Teymiye rahimehullah şunları kaydeder. Selamlamak, eli sürmek demektir. Beytullah'ın geri kalan kısımları, İbrahim makamı, yeryüzündeki diğer mescitler, bunların duvarları, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hücresi, İbrahim Aleyhisselam'ın mağarası, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kıldığı yerler, peygamberlerin ve salih kimselerin kabirleri, makamları, Mescid-i Aksa'da bulunan kaya ve benzerleri, imamların ittifakı ile selamlanamaz ve öpülemezler. Bu tür yerlerin tavaf edilmesi en tehlikeli haram bidatlerindendir. Bu tür uygulamaları din edinenlerin tevbe etmeleri istenir. Tevbe ederlerse ne âlâ. Aksi halde öldürülürler. Abdurrezzak, Ahmet ve Beyhaki Yala bin Umeyye'den güzel bir rivayette bulunurlar. Bu rivayette Yala şöyle anlatmaktadır. Ömer İbn-i Hattab bir rivayette de Osman radıyallahu anhum ile birlikte tavaf ettim. Kabe'nin kapısından sonra Hacer-i Esved'den önceki rükne geldiğimde rüknü selamlamasını isteyerek elini tuttum. Sen Resulullah ile birlikte sallallahu aleyhi ve sellem tavaf yapmadın mı dedi. Elbette yaptım dedim. Onun selamladığını gördün mü dedi. Hayır dedim. Öyleyse bundan vazgeç. Çünkü senin için Resulullah'ta güzel bir örnek bulunmaktadır dedi. Rükünle kapı arasına sarılmak. 38. Hacer-i Esved'in bulunduğu rükün ile kapı arasında kalan kısma göğsünü, yüzünü ve kollarını koyarak sarılabilir. İbn Abbas radıyallahu anhuma rükün ile kapı arası multezem sarılıp dua ve yakarışta bulunulacak yerdir demektedir. 39. Tavaf için özel bir zikir bulunmamaktadır. Kur'an okuyabilir ya da dilediği herhangi bir şekilde zikredebilir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Beytullah'ı tavaf etmek namazdır. Ancak Allah tavafta konuşulmasına müsaade etmiştir. Tavaf esnasında konuşan ancak hayır konuşsun. Bir diğer rivayette tavaf sırasında az konuşun buyurmaktadır. Tirmizi. 40. Çıplak olanın, hayız olanın tavaf yapması caiz değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem çıplak kimse Beytullah'ı tavaf edemez buyurmaktadır. Tirmizi.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde Ayşe radıyallahu anhaya hitaben şöyle buyurmaktadır. Beytullah'ı tavaf etmek, parantez namaz kılmak dışında temizlene kadar hacıların yaptıkları gibi yap. Ayşe radıyallahu anha hadisi olarak muttefekun aleyhtir. Cabir radıyallahu anh hadisi olarak da Buhari tarafından rivayet edilmiştir. Parantez içindeki ve namaz kılmak bölümü Buhari rivayetinde yer almaktadır. 41. Tavafın 7. şavtı da bitince sağ omzunu örter ve İbrahim makamına gider. وَاتَّخَذُوا min makamı İbrahim musalla. İbrahim'in makamında bir namaz yeri edinin. Parantez içinde namaz kılın. Bakara suresi 125. ayetini okur. 42. Makamı Kabe ile arasına alarak iki rekat namaz kılar. 43. Bu iki rekat namazda Kafirun suresi ile İhlas suresini okur. 44. Orada namaz kılmakta olan kimselerin önünden geçmemeye dikkat göstermek gerekir. Kendisi de namaz kılarken kimsenin önünden geçmesine izin vermemelidir. Çünkü konuya ilişkin yasaklayıcı hadisler umumi ifadeler içermektedir. Ayrıca bütün Mekke bir yana Mescid-i Haram'ın bu yasaklayıcı hadislerde istisna edildiği sabit değildir. 45. Namazı bitirince Zemzem kuyusuna giderek içer. Başına döker. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Zemzem suyu ne için içilirse onun içindir. Zemzem mübarektir, doyurucu bir yiyecek, parantez içinde hastalığın iyileşmesine sebep bir şifadır. Yeryüzünde bulunan en hayırlı su zemzem suyudur. Bu suda doyurucu bir yiyecek, hastalık için şifa vardır. 46. Daha sonra tekrar Hacer-i Esved'e yönelerek yukarıda açıklandığı şekilde selamlamada bulunur.
Safa Merve arasında say etmek. 47. Daha sonra Safa ile Merve arasında say etmeye gider. Safa tepesine yaklaşınca İnne Safa vel Mervete min şeairillah femen haccel beyte ev i'temere fela cunaha aleyhi en yeteveffafa bihima ve men tetevva'a hayran fe innallâhe şakirun alim. Şüphe yok ki Safa ile Merve Allah'ın koyduğu nişanlardandır. Her kim Beytullah'ı ziyaret eder veya umre yaparsa onları tavaf etmesinde kendisine bir günah yoktur. Her kim gönüllü olarak bir iyilik yaparsa şüphesiz Allah kabul eder ve yapılanı hakkıyla bilir. Bakara suresi 158. ayetini okur. Ardından Allah'ın başladığıyla başlarım der. 48. Ardından say etmeye Safa tepesi ile başlayarak Kabe'yi görene kadar tırmanır. Günümüzde Beytullah'ın Safa tepesinden görülmesi mümkün değildir. Ancak bazı yerlerinden Mescid-i Haram'ın ikinci katını taşıyan direkler arasından görülebilir. Tepeye çıkıp da Kabe'yi kolayca görebilen sünnete isabet etmiş olur. Aksi halde kolaylıkla görülmese de başkasına sıkıntı vermeden görülmeye çalışmalıdır.